Bu akşam Galatasaray Monaco'yu yener ve ilk 8'e kalır. Kalamadık.
Ben atıyorum.
Ne ama?
Galatasaray Monaco'yu yener.
Galatasaray çeyrek finale çıkar arkadaşlar. Eleniyoruz mu? Ne oluyor ya?
Galatasaray eğlenecek. İnşallah girmez.
O da girmedi. Finalde Real Madrid'le karşılaşırız.
<gasps>
Oha! Bak tuttu bu. Bir şey var, ben sana söyleyeyim.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız. İnşallah girer. Yes!
Oo! Şampiyon Fenerbahçe olur. Ha, <laughs> gireni bile çıkartıyor.
Aa, Şampiyonlar Ligi'ni düşürdü.
Fenerbahçe ikincilikten vazgeçmeyecek.
Ben de alacağım.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi kupasını bu sene alıyor. Olmadı o ya.
Oğlum ben dedim ki oldu.
Ha, oldu mu? Tamam o zaman.
Evet. Galatasaray Monaco'yu 5-0 yenecek. Salladım da biraz.
4-1 yenecek diyorum ve o da olmuyor.
Ama Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz.
Arkadaşlar sizce kaç kaç biter maç? Benim tahminim 4-1. Senin?
Benim 3-0 ya da 3-1.
Yorumlarda buluşalım. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.